Evet, Göbeklitepe. Şanlıurfa. İlerliyoruz. Lan harbiden ha. Müze kart burada mı okunuyor? Vay içeri. Daha ne kadar gideceğiz? Bu ahşap yolu takip ediyoruz. Servise binecekmişiz. Göbeklitepe'ye erişim çok zor. Oradan gel, buradan gel, buradan otobüse git. Araba gel. Vay, harbiden müthişmiş bu arada, baksana her yere. Daha o kadar gideceğiz ha. Vay. Gelince bu kadar yol çekiyoruz. Şu aşağıda gidelim. Hadi bakalım. Şimdi merak ettim işte. Hep TRT belgeselde izleye izleye. Biraz da burada görelim. 1 milyon kişi var şu an. Biri Çince konuşuyor, biri Rusça konuşuyor, biri Almanca konuşuyor. Gel buradan giriş var. Oh my goodness.
O grubu anlatıyor. Gelin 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 gelin.
Dur, dur, dur. Ama TRT belgeseli daha güzel görünüyordu lan burası. İnsan şekli verilmiş sütunlar işte bunlar. Belgeselde öyle diyordu gerçekten. İnanılmaz yani. Şu an hala şaşkınım, gerçekten inanılmaz yani. Baksanıza şunlara ya. 4 Tarihin sıfır noktası. Evet, tarihin sıfır noktasını geziyoruz. Göbeklitepe. Gerçekten inanılmaz. Arkamda da görüyorsunuz. Perfect.
Önemi şöyle, şimdi bak şimdi mezarlar Müslüman mezarı. Kimin mezarı olduğuna bağlı Müslüman mezarı. Dolayısıyla henüz burada kazıların daha yapılmadığı dönemde insanlar buraya geliyordu. Adak adıyordu. Öyle çocuğu olmayanlar. Hatta bazı kadınlar küçük oyuncak bebek yaparlardı. Buraları yerlere indirirlerdi, öyle söyleyeyim. İşte o bahsettiğimiz kazı yapıldı ya, şu alanlara bakın. Hemen şu önündeki alanda doğum sahnesi çıktı. Bakın 12.000 yıl önce bir doğum sahnesi, o taş şu an Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir efendim. 007 numarasıyla. Onun ilginç yani. Ve şurası bakınız Urfa'nın en yüksek noktası. Bütün bir ovaya hakim zaten, bir etrafa tur atarsan görüyorsunuz. Ovaların hepsini görüyorsunuz. Peki niye? Ne dedik? Bu dönem hala avcı toplayıcı yaşam için söz konusu. Sen bile şu an itibariyle bulunmuş değil. Çünkü Urfa'da bu heykeli bulundu.
O tarafı ne acaba?
Heykeli bulundu.
Bu doğum tasviri işte şey.
O heykel şu an Türkiye'deki gerçek insan
Hayır, o taraf.
Ne taraf?
olan tek heykel.
O diğer taraf.
Önümde şu Göbeklitepe yerleşti.
O geldiğimiz yer.
Şu
Vay be. Bir doğum sahnesi öyle mi burada? Şey yapmış, taşlarla canlandırmışlar. Bak şu alana bak. Simetri, buranın altında da tapınak var. Daha varmış buranın altında tapınaklar. Şurada daha büyük bir tapınak var Göbeklitepe'den. Gerçekten ilginç. Nereye kazarsanız kazın hep tapınak bulacaksınız. Hep bir tarih var yani. Arkamda göstermiş olduğum alan Göbeklitepe'den daha büyük bir alanmış arkadaşlar. Bu kare simetrik yer ise o da bir kazı alanıymış. Orada bir tapınak varmış. Ve o çatı, şuradaki çatılı alan normal Göbeklitepe'den daha büyük bir tapınak olduğunun kanıtıymış. Henüz kazılmamış. Gerçekten inanılmaz yani. Tapınak yine bir tapınak arkadaşlar. Göbeklitepe'nin üst tarafında. He, gez gez bitmiyor. Bak şu taşlara bak. Bayağı faaliyeti açmışlar, evet. Burayı çok faaliyeti açmışlar arkadaşlar. Eskiden böyle değil. Heh, bir dakika. Bak şurada detaylara bak. Monolit. En ağır monolit 40 tonmuş. Çok iyi. Şöyle her yerde. Burası da müze. Göbeklitepe'nin üstündeki. Müzeyi de gezdik ama çoğunun orijinali Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ndeymiş arkadaşlar. Bayağı da büyük bir alan bu arada. Lan Urfa'da palmiye ağacı da varmış arkadaş. Şu an Balıklıgöl'e doğru gidiyoruz. Aa, harbiden çok güzel ya. Antalya havası veriyor ha. Şu an Urfa Antalya havası veriyor. Şaka gibi. Evet geldik. Şöyle bir yer. Hello guys. Meşhur. Bırak çekeyim önce biraz. <laughs> Evet, meşhur yere geldik arkadaş. Harbiden felaketmiş ha. Oğlum Balıklıgöl'ü kesin ziyaret etmeniz lazım. Böyle bir yer yok. Ciddiyim yok. Baksana arkadaş ya. Yani 3-4 defadır geçiyoruz, bakıyoruz. Hayran kalmamak elde değil. Ama onu söyleyeyim. Bak şu ileride camiler falan var, çok güzel. Şifalı su falan var ya. Şu suyun derinliğine bakın. Balıklara bakın ya. Balıkçı Hasan geliyor. Balık koç koç. Zaten şarkı var değil mi? Kırmızı balık geldi. Harbiden inanılmaz. Şu an var ya. Müthiş bir yer Balıklıgöl arkadaş ya. Yani böyle Anlatmıyorum. Gerçekten görüyorsunuz. O şu dayı var ya, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ha işte o aynısı. Bak çek burayı çek. Cameraman. Cameraman neredesin? Cameraman. <laughs> Şöyle çeker misin cameraman? Şu ayağını at şuraya. Şurayı çek. Heh. Aferin, inşallah güzel çekiyorsundur. Yoksa seni boğarak öldürürüm. Hamza olsaydı şu an kafasını çoktan Balıklıgöl'e sokmuştum. Evet. Aynen. Baksana. Çok canlılar. Çok büyükler. Gerçekten çok güzel bu arada. Bizim inancımıza göre onlar Hazreti İbrahim'i yakan odunlar. Müthiş bir yer, baksanıza karşıya. Balıklıgöl. Şu mükemmelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz bir yer gerçekten. Harika bir yer. İnsanlar da bayağı ziyaret ediyor bu arada. Şimdi de Balıklıgöl üzerindeki Hazreti İbrahim makamına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel ya.
YouTube'a video çekiyorsun değil mi?
Evet, şu an çekiyorum. YouTube'dasın. Palmiye ağacı.
Ben ünlü olmak istiyorum. Seni şu ağacın içine gömeceğim ha.
<laughs> Niye?
İşte.
Evet. Evet, makama doğru geliyoruz. Incredible bir yer harbiden. Biletliyoruz. Şu an havasında. Tamam. Bizimkiler nereye girdi?
Geri geri çıkıyoruz.
Buradan ileri gidiyoruz, çıkarken de geri geri çıkıyoruz. Böyle gidiyoruz.
Çıkarken de geri geri abi.
Çıktığınızda böyle ara ara çıkarsınız.
Bilmiyorum ki. Hazreti İbrahim makamıymış. Çok kötü kokuyor burada burası.
Kanka işte buranın.
Ayak kokusu.
Buraya bir çare bulamadım.
<laughs> Baksana.
Halil İbrahim'in doğduğu yer.
Vay. Makam dağı değil mi? Hazreti İbrahim'in doğduğu yere.
Doğduğu yer.
Aynen öyle. 15 yaşına kadar burada kalıyor.
Bu mağaranın içinde.
Aynen su. Şifalı su arkadaşlar.
Girerken ileri doğru, çıkarken geri geri geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Saygıdan. Saygıdan. Girerken ileri doğru gidiyorsunuz, çıkarken geri doğru çıkıyorsunuz. Öyle. Saygıdan, evet. Hadi. Hazreti İbrahim'in makamını da görmüş olduk. Yani Balıklıgöl'de görmedik demeyiz. Hazreti İbrahim'in makamındaydık. Zaten fark etmişsinizdir. İçeriği gördüğünüz makam dağını. Hazreti İbrahim'in doğduğu, büyüdüğü, 15 yaşına kadar büyüdüğü makam dağını gördük. Ceylan sütüyle beslendiğini öğrendik. Şimdi yine Balıklıgöl etrafında geziyoruz. Yani bu çevrede. Gayet güzel bu arada. Şu an Urfa'nın en yüksek tepelerinden birindeyiz herhalde. Hazreti İbrahim makam dağının üzerindeyiz. Çok güzel bir yer, arkamda gördüğünüz cami, az önce uğradığımız Hazreti İbrahim makamındaki camiydi. Bir de tabii ki ilerisi Balıklıgöl. Bu arada Urfa şu an 5 şehir içinden favori şehrim. Gerçekten inanılmaz yani. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ya oğlum Urfa'ya mı geldik? Antalya'ya mı geldik belli değil. Her yer palmiye ağacı, ben anlamadım. Baksana etrafına bak, görüyor musun? Vay arkadaş. Şu taraf Balıklıgöl, Balıklıgöl'ün devamı bu arada. Bak sol tarafıma. Zeynep Gölü ne lan? Ne? Ayn Zeynep. Ha, Ayn çıkmak demek değil mi? Neyse. Balıklıgöl'ün etrafına bir tur daha atalım. Nemrut kendi kızını diri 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 yakmış. Evet arkadaşlar, Urfa'ya gelirseniz her yerde ananas görebilirsiniz kocaman. Ananaslara bakın. Büyük büyük ananaslar. Paris'e gidin, böyle bir kalabalık göremezsiniz. Evet, Karagül diyarı Halfeti'deyiz. Birazdan vapur turu yapacağız. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım, Halfeti'deyiz. Halfeti'de benim bildiğim kadarıyla yeraltı mezarlığı olması lazım. Yani şuralarda yer altında, sular altında kalmış mezarların olması gerekiyor. Buna bineceğiz. Buna mı bineceğiz?
Üstüne mi altına mı?
Üst. Şimdi vapurla bekleyeceğiz. Neler olacak göreceğiz ama ben görmüyorum yani. Bir şey, kimse anlatmıyor. Lan. Aa, tipe bak. Allah, tipe bak.
Ağaçlarının yükseldiği oyuğun İncil'in nüshalarının çoğaltıldığı mağara olduğu ileri sürülüyor.
Mağaralara bak.
Bazıları bir kral kızının sarayı, bazıları kutsal oyuk, bazıları da isimsiz kahramanlar olarak tanıtılan bu mağaralar günümüzde yırtıcı kuşlar ve nesli tükenmekte olan hayvanları barındırıyor. Halfeti'yi yeniden ele geçiriyor ve ona Kal'at Müslümin adını veriyordu.
İnanılmaz.
1516 yılında zamanın akışı değişir. Mercidabık Savaşı'nı kazanan Osmanlı Halfeti'yi de ele geçirir. Osmanlılar ilk kez bu dönemde kente Kale-i Zerrin yani Altın Kale, Rumgala ve giderek Rum Kale demeye bu dönemde başlamışlardır. Hazreti İsa'nın havarilerinden Johannes'in Roma döneminde Rumkale'de kayadan oyma bir odada İncil'in nüshalarını çoğalttığı rivayet edilir. 1113'te 3. Gorgias Rumkale'ye başpiskoposluk makamını taşıyarak stratejik kimliğinin yanı sıra önemli bir dini merkez olmasına da yol açmıştır. 120 çarpı 200 metre ebatlığındaki dikine kesilerek ulaşılması zorlaştırılan doğal kaya platform üzerine oturtulmuştur. Sur duvarı düzgün kesilmiş kalker kesme taş bloklarıyla inşa edilmiştir.
Evet, Halfeti'de şimdi tekne turundan mola verdik. Durduk. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz manzara müthiş. Orada işte fotoğraf falan çektik. Hala gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten güzel bir yer. Bir tane minare su altında kalmış. İnanılmaz bak. Şurada. Müthiş. Gezmeye devam. Halfeti'yi de gezdik, bitirdik. Gerçekten çok güzeldi bu ara. Bu arada. Abi Urfa'ya çıkıp çıkıp gelin.
Gecelerde tek başına kalasan, tek başına kalasan, çalsınlar çalsınlar. Alkış yapın,
Bak bak yine geldi bak. Ya oğlum lan kızım ya ya. Sıra gecesinin olduğu yer burasıydı.